Dünyamız uzay boşluğunda bir mavi bilye.
Onu ilk kez gördüğümüzde şaşırdık. Hepimiz bu mavi bilyeyi paylaşıyorduk.
Bitmez tükenmez değildi, sınırları vardı.
Doğada olup bitene ilgisiz kalmayalım.
Başka dünya yok.
Başka Türkiye yok.
Sevgili dinleyenler, programımızda konuğumuz Gaziantep Çevreciler Geri Dönüşümcüler Derneği Başkanı Sayın Mehmet Aslan telefon hattımızda. Sayın Aslan merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz, çok teşekkür ederiz. Sayın Aslan, bugün sizinle tarihiyle, kültürel mirasıyla zengin Gaziantep'te çevre bilincini ve bunu artırmaya yönelik çalışmalarınızı konuşalım istiyoruz. Öncelikle derneğinizi tanıyabilir miyiz? Gaziantep Çevreciler Geri Dönüşümcüler Derneği ne zaman kuruldu, neler yaparsınız?
Gaziantep Çevreciler Geri Dönüşümcüler Derneği 2017'de kurulmuş. Kendi esnafımızla birlikte bir oluşum oluşturduk.
Evet.
Çevre ve geri dönüşümün bilincini artırmak ve onu yaygınlaştırmak, daha iyi ileri safhalara götürmek için Gaziantep'te esnaf olarak düşündük. Böyle bir derneğe ihtiyaç var diye.
Evet. Peki,
O günden beri faaliyetlerimiz devam eder ve hala da devam ediyor.
evet. Evet, peki neler yapıyorsunuz? Ne gibi faaliyetler yürütüyorsunuz?
Şimdi önce başta çevre duyarlılığı çok önemli bir husus.
Evet.
Yani çünkü biz bunu misyonumuzda, vizyonumuzda da belirlediğimiz gibi yeraltı kaynaklarımız olsun, gerekse atıkların geri tekrar kazandırılması olsun. Bu hususlar ikisini beraber çalıştırıyoruz. Olmaz ki olmazlardan bir tanesi çevredir. Bunu aynı zamanda geri dönüştürmektir. Şimdi ikisini bir arada yürüttüğümüz zaman dernek olarak hem toplumda çevre bilincini artırmak için çalışmalarımız, faaliyetlerimiz devam ediyor o günden beri. Aynı zamanda da geri dönüşüme işte hangileri kazandırılır, ne şekilde işlenir, firmalarımızla birlikte bunu da geri dönüşüme kazandırıp yüksek de bir potansiyele sahibiz yani.
Evet.
Evet.
Peki bu farkındalık çalışmalarınızın neticesini görüyor musunuz? Gaziantep'te çevre bilincini artırma noktasında yaptığınız bu çalışmalar ne gibi sonuçlar doğurdu?
Evet, zaten Gaziantep biliyorsunuz pandemiden sonra bir deprem yaşadı.
Evet.
Bazı olumsuzluklar tabii oldu. Ara boşluklar da olmasına rağmen biz bunun daha ileri tabii daha taşıyabilirdik ama şu anda yine çok mükemmel bir şekilde en azından vatandaş bu konuya duyarlı, böyle bir çevreye ihtiyaç oldu. Çünkü bizim bir ilkemiz var. Diyoruz ki yaşanacak hayat yeşermeli, geri dönüşüme destek verilmeli yani. Yaşanacak hayat bu da ne olur?
Evet.
Çevre bilinciyle olur. Geri dönüşüm bizde tabii en ağırlıklı biraz şeydir. Bu konuda da çalışmalarımız şöyle ki toplu araçlarımızda, bu toplayıcılarda, atık toplayıcılarına böyle bir şeyimiz oldu. Gaziantep olarak Büyükşehir Belediye'mizle birlikte aynı zamanda yürüttüğümüz bir proje var. Araçlar üzerinde böyle çadır bir şeklinde geri dönüşüm ve sıfır atık logolarının olduğu ve derneğimizin de logosu olduğu böyle bir hem vatandaş gözle görülen bu bilinci unutmamak için bir ek şeydir. Aynı zamanda da bu işi yapanların daha iyi belirlenmesi için de böyle bir çalışma başlattık. O insanları topluma kazandırıp aynı zamanda da sosyoekonomi boyutunu daha güzelleştirmek için Gaziantep aynı zamanda biliyorsunuz göç idaresinden dışarıdan göç almış bir memleket.
Evet.
Onlara da istihdam sağlamak için 1000'e yakında yabancı böyle serbest satabileceği lisanslı firmalarımıza topladıkları malı, onlara da aynı zamanda bir desteğimiz var dernek olarak.
Evet. Peki Sayın Aslan, bu çevre bilincini nasıl artırabiliriz? Neyin farkında olmalıyız? Ve biz geri dönüşüme nasıl katkı sunabiliriz?
Şimdi biz bunu bireysel yaşadığımız için, yani mesleğin içinde gelen bir yönetimimiz olduğu için firmalarımızla birlikte yani hep böyle anlatmak gerekiyor.
Evet.
Biz de dernek olarak bazen ekipler işte sitelerde olsun, çevrede olsun. Önce hangi malzemelerin biz toplum şeye geri dönüşüme kazandırılması gerektiğini eğitim verdik bu hususlarda. O eğitimlerle bilinçlendirdik bunları. Yani şu işte naylonda şu olur, bu yerde kalırsa plastikte şu kadar olur. İşte bunları tabii teknik ve pratik ikisini bir arada yürüterek yaptık. Şimdi dünyanın olmaz ki olmazlarından bir tanesi bu çevre ve geri dönüşüme destek verilmesi gerek.
Evet. Peki biz bireysel olarak evlerimizde neler yapabiliriz bu geri dönüşüme katkı sunmak için hangi adımlar atmamız lazım?
Bilinçli olarak bir sefer sıfır atık dediğimiz bizim Sayın Emine Erdoğan'ın da başlattığı bu sıfır atık projesiyle birlikte şehirlerimizde vatandaşı daha çok bilinçlendirip kaynağında ayrıştırmayı, karton, plastik, pet, metal bu gibi kısımları biz zaten bu önümüzdeki yılbaşından sonra dedik ya, daha önce depremde geçiren bir şehir olduğumuz için aslında biraz gecikmelerimiz de oldu.
Evet.
Bu sıfır ata biraz daha ağırlık vermeyi düşünüyoruz. Kaynağında ayrıştırmayı. Yani onun çöpe sağa sola gitmeden. Bu bilinç şu anda yeriyor mu? Evet. Çöplere baktığımız zaman Gaziantep'te katı atıkla beraber giden öyle bir geri dönüşüm malzemesi çok nadiren. Yani yüzde oranını hesapladığımız zaman 5 gibi falan civarında tahmin ediyorum yani. 5-10 gibi böyle bir tahmin, bir atık gidiyorsa yani. Ama geri kazanını hepsini kazandırıyoruz yani inşallah.
Evet. Evet.
Daha da bunu biraz daha genişletmeyi, kapasiteyi biraz daha arttırmayı, işte bunun yanında hem vatandaşları bilinçlendirmek önemli bir olay. Aynı zamanda da vatandaşlar kendi evindeyken, fakat biz onu şu anda işte kapıcılarla, o sistemle yürütüyoruz. Bunu farklı bir boyuta da inşallah önümüzdeki yıl 2025'te o faaliyetleri de inşallah yürüteceğiz yani.
Evet, umarız. Çok teşekkür ederiz Sayın Aslan bu kıymetli katkınız için.
Allah razı olsun, sağ olun.
İyi çalışmalar dileriz size.
Ben size teşekkür ederim. TRT Radyo'nun böyle bilinçlendirilmesi ve bu konuya da duyarlılığı bizi sevindirdi.
Sağ olun. Mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler, sağ olun.